Herkese merhabalar. Tekrar bir video yayınıyla bir aradayız. Geçen süre zarfında birçok konuyu sizlerle konuşma fırsatı yakaladım. Bu konuşmaları elimden geldiği kadar da devam ettirmek istiyorum. İşte geçtiğimiz konularda özellikle panik atak üzerinden anksiyete sorunlarına değinmiştik ve oradan da iyileşme kavramı üzerine biraz durduk. Tabii bu YouTube kanalını Ruhsal Denge adıyla açalı yaklaşık bir ay kadar bir süre oldu. Ee, epey de bir video yayınladık bu süre zarfında. Ama tabii e, izlenme oranları da o kadar yoğun olmadı. Ee, maalesef henüz bunlara çok fazla talep gösterilmiyor izleyici tarafından. Normaldir diye karşılıyoruz ama eninde sonunda o talep gösterilecek. Ben bundan eminim. Niye eminim? Onu da hemen söyleyeyim, belirteyim. Uzun süredir e, psikiyatrik tedavi görenler, destek alanlar, nice klinik psikologla istişarede bulunmuş olanlar, e, yani sonuçsuz kalanlar, e, bir takım şeyleri anlayamıyor. En başta da şunu anlayamıyor. Ya benim yaygın anksiyete bozukluğu problemim var. Tamam. E gidiyorum ben doktora, yazıyor ilacımı, antidepresanımı. Artık o gün canı ne isterse. O gün canı Stoles isterse Stoles. Prozac isterse Prozac. Her neyse. Ben bunu yıllardır kullanıyorum. E, e bakıyorum internete, bu hangi videoyu izlesem bunlar çözümsüz problemler değildir. Biz tedavi ediyoruz diyen bir sürü de klinik psikologla da karşılaşıyorum. E, üstüne terapilere de gittim. Tek kişiyle de değil. Birçok terapist denedim. E, ya bir süre kendimi iyi hissediyorum terapilerde. Ondan sonra yine aynıyım. İlaçları bıraksam yine aynıyım. Yani tedavi ediliyordu bu.
Değil mi? Ben bu tarz insanlarla esas iletişime geçmek istiyorum. Yani hemen hemen her yolu tüketmiş olup da çare bulamayan, derdine deva bulamayan insanlarla iletişime geçmek istiyorum. Ee, çünkü durumun daha bilincinde oluyorlar, daha farkında oluyorlar. Karşısındaki kişinin ne konuştuğu, ne söylediği, durumu ne kadar anlayabildiği vesaire. Yani belli ki sen artık hap bağımlısı olmuşsun. Yani ilaç içmediğin zaman sıkıntılar geri geliyor. Hiçbir şey tedavi olmamış. E, seanslara gidiyorsun, psikoterapi seanslarına. Orada muhabbet ederken, konuşurken, derdini anlatırken kendini iyi hissediyorsun. Seanslar bitiyor. E sonra hiçbir şey değişmiyor. Ne olmuş oluyor? Ya hap bağımlısı oluyorsun ya da paranı sokağa saçmış oluyorsun öyle. Şimdi ee, görüştüğüm arkadaşlardan bu sıkıntıları da yaşayıp e, benimle iletişime geçip bir süre görüştüğüm arkadaşlardan çok yoğun olarak ya hocam bize müsaade et, biz ne durumda seninle karşılaştık, neler yaşıyorduk, ne durumlardan nerelere geldik, bunu bırak da biz anlatalım diye çok ısrarcı oluyorlar sağ olsunlar. Yani YouTube'daki izlenme oranlarımız düşük olabilir ama bu anlamda sevenlerimiz, destekleyenlerimiz, yardımcı olmak isteyenlerimiz çok. Katiyen izin vermiyorum tabii böyle bir şey. Yani bu Yüce Rabbil Alemin'in bana bahşettiği yetenek. Yani onca rahatsızlıktan sonra, onca araştırmadan sonra kendi alanımda olduğu için bir takım şeyleri az çok çözebildiğimi düşünüyorum ve dolayısıyla çok da bu işin para pul kısmında da değilim. Olanlardan da hiç haz etmiyorum. Benim için en büyük mutluluk kendi hayatını idame ettirmekte gerçekten zor duruma düşmüş insanların tekrar bir mutluluk anlayışına kavuşarak hayatlarını daha başka türlü de olsa devam ettirebiliyor olmaları benim için en büyük keyif, en büyük saadet.
Şimdi peki bu nasıl oluyor? Bunun nasıl olacağı konusunda çok fazla konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Bu rahatsızlığı çeken kişinin yaptığı hatalardan geçen videoda bahsettim. Ee, psikiyatristinizle görüşmeye devam ederken aynı zamanda da terapi alıyorsunuz diyelim. Terapistinizin e, sizin aldığınız farmakolojik tedavi hakkında herhangi bir yorum olacak mı? Olmayacak. Her şeyi psikiyatriste bırakacak. Niye bir sorumluluk alsın ki üzerine? Uzmanlığı olmayan bir konuda. Ama işte o iş olmuyor öyle. Çünkü ne reçeteler yazılıyor. Ne ilaçlarla ne hastalar ne kadar oyalanıyor. Ne kadar yanlış işler yapılıyor. Benim öyle çok inatlaştığım psikiyatrist oldu. Çok yani ikna et beni diyorum ya. Bu vermiş olduğun reçetedeki uygulamanın bu rahatsızlığa iyi geleceğine ikna etmen gerekiyor. Beni de hastayı da. Sen hasta diyorsun, ben demiyorum gerçi de. Bunu bir klinik psikolog yapabilir mi? Yapamaz. Ben çok psikiyatriste takıştım. Sen bizim içirtemediğimiz ilaçları ne yapıyorsun, ne söylüyorsun da bunlar içmeye başlıyor diye. Çünkü şeyin takibini yapmaz ki doktor. İlacı yazdıktan sonra içiyor mu, içmiyor mu, hangi saatte içiyor, bunu sabah içse ne olur, akşam içse ne olur, buna ne kadar devam edeceğiz, destekleyen ilaçları ne zaman keseceğiz falan. Bunların hiçbirine dikkat etmiyorlar. Klinik psikolog için zaten konu Rusya'da geçiyor. O seansını yapacak, derdini anlat, ben seni otuz dakika dinleyeyim. Bir on dakikada konuşursam sana bir iki tavsiye vereyim. Verdiği tavsiyeler de <laughs> şey, yani büyük kelamlar. Yani hikmetinden sual olunamayacak tarzda kelamlar. Neyse, hiç o konulara girmek istemiyorum artık. E, ondan sonra kişi kendisiyle baş başa kaldığında ne yapacağını bilemez halde oluyor. Panik atak geldi, hadi nefes kontrolü yap. Bu kadar mı yani? Benim borderline geldi, yıkıyor ortalığı yine.
Şey yapıyor işte, daha geçen oldu. Ee, ben çok fazla cinsel yan etki görüyorum, beni bundan kurtarın hocam demiş. Yazmış Brintellix'i göndermiş. Şimdiki adı da Forxera. E, ne oldu? Başladı kaşınmaya, başladı derisini yırtmaya. E, yazıyorlar yirmi beş yaşından küçük çocuklara S S R I'ları hiçbir şey olmazmış gibi. Çoğu serotonin komasına giriyor. Bunları mı takip ediyorlar ya? Yani bu çok ciddi bir iş. Yani hem kişinin, kişinin psikolojik modu, içinde olduğu duygu durumu, hem beyin yapısının bu kimyasallara verdiği tepkiler, hem de kendine geliştireceği çözüm aşamaları hep sistematik olmak zorunda. Bunlar çok dikkatli incelenmesi üzerinde sürekli düşünülmesi gereken konular. Bakın ben şimdi size bir şeyden bahsedeceğim, hiçbir yerde duymamışsınızdır. Tabii burada ahkam keserken şu konunun altını defalarca çizdim, tekrar çizmek istiyorum. Bu benim bahsettiğim e, prosedür psikotik rahatsızlıklar için değil. Yani şizofreni ve çeşitleri, işte efendim e, bipolar gibi psikotik rahatsızlıkları kesinlikle kapsamayan yaklaşımlar. Gerçi bipolarda da biraz böyle bir tartışmalı konular var, yok değil. Hani e, bipolarla borderline arasındaki bağlantıyı kurmada psikiyatristler öyle bir zorlanıyor ki tamamen savunmasızlar borderline konusunda. Ayrı bir konu ama şunu net olarak belirtmek istiyorum. Ben hani psikotik konulara kesinlikle karışmıyorum. Benim ilgi alanım bu nevrotik konular, işte depresyondur, anksiyetedir, O K B'dir, diğer kişilik bozukluklarıdır vesaire vesaire. Şimdi mesela Bütün bu e, psikolojik problemlerimizin altında o stres durumlarıyla baş, baş edemediğimiz travmatik anların biz de uzun süreler e, boyunca bilişsel yapımızı değişime uğrattığından mütevellit e, gayet insani olan bir takım fiiliyatların, örneğin kaygı durumları gibi aşırı dalgalanmayla e, bir takım bozuk, bozukluklara dönüştüğünü daha önce de e, defalarca zikretmiştim. Fakat ben bunların e, anksiyete, yani kaygı olsun, depresyon olsun, takıntılar olsun, kökeninde başka bir şey görüyorum. Mesela bir e, psikoloğa gittiğinizde psikoloji nedir diye sorduğunuzda insanın duygu, davranış e, ve düşüncelerini inceleyen bilim dalı der size. Çok güzel. Peki insanda duygu, düşünce, davranış olmadığı halde bulunan başka şeyler yok mu? Örneğin irade bir duygu mudur? Düşünce midir? Davranış mıdır? Değil mi? İrade konusu. İrade gibi başka bir durum daha var. <clears throat> Ne düşünce, ne duygu, ne de davranış. Şüphe. Bazıları şüphe duygusu demeye çalışıyor ama şüphenin bir duygu olmadığını biliyoruz. Soru işareti bir duygu değildir çünkü. Fakat şüphe bizleri yeterince maruz kalırsak ve yaşadığımız olaylar içerisinde düşünce sistemimizle onu giderebilecek mekanizmalara ulaşamazsak, duygusal dengemizin, ruhsal dengemizin bozulmasındaki ana etken. Yani kaygıyı bir bozukluk seviyesine taşıyan şey aslında şüphenin kendisi. Bunu on yedinci yüzyılda Descartes amca çok anlatmaya çalıştı da tabii psikoloji ilmi on dokuzuncu yüzyılda başladığı için öncesini saymıyor. Ama üstüne de Descartes'in üstüne de kitaplar yazmayı da ihmal etmiyor. Yani ben e, bıktım bu klinik psikologların e, neyse. Konuya dönelim, biz o konulara girmeyelim. Şimdi Şüphe eğer bir şekilde kontrolünü bizde yitirirse, dediğim gibi e, ruhsal dinginliğimizi temelden dinamitleyen bir faktör. E, sanıldığının aksine depresyon başlı başına bir e, ruhsal bozukluk değil aslında. Çünkü depresyona baktığımızda hep strese bağlı dış faktörlere karşı kişinin tutumu olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, kişinin kendine dair tamamen şüpheden arınmış olduğu bir durum depresyon. E, artık kişi biliyor, kendisini net bir biçimde biliyor. Ve bu bilme yanlış bir bilme olduğu için depresyona neden oluyor. Nasıl bir bilme türü bu? Ee, kendine dair negatif inançları e, bir bilme konusu haline getirmiş. Emin olmuş. İçinde şüphe barındıramaz hale gelmiş. Ben başarısızım, ben yapamam, edemem, yüzüme bulaştırırım. Kimse beni sevmez, şanssız biriyim vesaire vesaire. Ama bu kadar şüpheden arınmış olması aslında yine şüpheyle olan ilişkisinden dolayı gelişmiş bir durum. Daha kötü bir örneği sürekli şüpheyi tatmin etmek için geliştirilen ritüeller durumu. Yani e, şüpheden kurtulmak için o şüphenin olduğunu inkar edecek bir takım davranış kalıpları geliştirme. İşte buna da e, O K B diyoruz. Obsesif kompulsif bozukluk. Aslında e, bu üçünün de temelinde e, ruhsal dengemizi bozan ana mekanizma o stres durumlarıyla karşılaşmış ve o, o durumlar karşısında savunmasız kalmış insanın şüphe durumuyla içine girdiği bir ilişki söz konusu. Ve ayrıca e, şüphe karşısında kendisini bu kadar e, yetersiz, kontrolü elinden kaybetmiş olmasına neden olan şey bir başka tanımsız ama bizde olan durum. Yani iradesini bu durumlar karşısında sergileyememiş olma hali.
Ee, uzun süreler bu çatışma devam ettiği vakit e, irade zayıflıyor, şüphe kendisini çok daha kuvvetli bir biçimde ortaya koyabiliyor. Hele ki bu kişilik bozukluklarında en üst noktalara ulaşıyor. Yani örneğin bir antisosyal e, kişilik bozukluğunu inceleyecek olursak e, orada kişi şüphe durumlarını bastırmak için e, çok kuvvetli bir mekanizma bulmuş kendisine. E, adrenalin, öfke. E, öfkeyle şüpheyi bastırabiliyor. Bütün kişilik bunun üzerine kurgulanmış. Narsiste baktığımızda şüphenin önüne geçebileceği çok kuvvetli bir mekanizma var yine. Ee, bu da şey, ego. Kutsanmış egosu sayesinde herhangi bir şüphenin onda yol açabileceği travmalara karşı bir baş etme yöntemi. Borderline'ın şüpheyle olan ilişkisi çok ilginç. O şüpheden kurtulmak için çok hızlı hareket ediyor. Ee, şüphenin onda yol açabileceği travmalarla baş edebilmek için e, şüphe onu depresyona sokacaksa manik atakları tercih edebiliyor. Ee, manik durumdan depresyona çok hızlı geçebiliyor. Yani her durumda da şüpheden uzaklaşmış oluyor aslında. Bakın e, bu söylediğim de kayda geçilsin. Çok ilgisini çekecek klinik psikologların bu. Yakında çok sık duymaya başlarsınız. Fakat kısadan ise şunu söylemeye çalışıyorum. Bu iç içe geçmiş karmaşık katmanları oluşturan şey, e, içinde bulunduğumuz kültürde geçirdiğimiz zaman. Bu bizim beynimizin e, bütün yapılarını değiştiriyor. Sadece bilişsel yapısını değil, anatomisini de değiştiriyor, etkiliyor. Ama şunu biliyoruz. Ee, mesela nörolojide bir alt dal var. Nöroplastisite. Ee, bu alanda yapılmış olan hani inme yaşamış, felç yaşamış insanlarla yapılan çalışmalarda e, hipofizdeki büyüme hormonu sayesinde insan beyninin bir noktada e, gelişimini durdurmadığını ve sürekli aslında kendini yenileme eğiliminde olduğunu biliyoruz. İnsan beyni sürekli kendisini yeniliyor. Eğer siz kendi yaşadığınız rahatsızlığa neden olan o hiperaktiviteyi durdurup e, beyninizin kendisini yenilemesine fırsat tanırsanız bu zaten çok hızlı olacak. Beyin kendisini çok hızlı adapte eden, çok hareketli bir organ.
Dolayısıyla da bu içinden çıkılamazmış gibi gördüğünüz ruhsal problemler, sizin deyiminizde e, psikiyatrik hastalıklar, bunun nevrotik kısmı aslında sanıldığından çok daha kolay çözümlere sahip. Ve bunu ilerleyen zamanlarda konuşmaya devam edeceğiz. Umarım e, beni izlemeye devam edersiniz. Şimdilik e, bu videoyu burada bitirelim. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. E, neşeniz bol olsun. Kendinize iyi bakın.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Gamdan hisar oldu mekanım yurdum, İşitmez avazım, dinlemez virdim. Bir değil, beş değil, on değil derdim. Düğümler baş verdi hey dost, sıralandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır.